Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Brawl Stars'ta ana hesabımdayım. Evet ve ana hesabımda arkadaşlar çok oldu oynamıyordum. Ve arkadaşlar sonunda Emz arkadaşlar aldık arkadaşlar. Emz arkadaşlar, evet. Arkadaşlar Emz'in şerefine arkadaşlar lütfen kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Bir de arkadaşlar bu videoyu tamı tamına yirmi beş bin arkadaşlar beğeni bekliyorum. yirmi beş bin arkadaşlar yapabilirsiniz. Evet o zaman üç, iki, bir. Oo arkadaşlar evet Emz geliyor. Güzel bir karakter yani. Kupa yolu ona on arkadaşlar, evet. Kupa yolu savaşçıları tamamdır. Evet, Emz en sonda olacaktır, evet. Gale'ın yanında. Oo, bayağı şık gözüküyor. Ayıptır. Evet arkadaşlar. Tek hesaplaşma hemen Emz'le girelim. Bir bakalım. Nasıl bir karakter acaba? Oo, bu tam. Bayağı iyi, hızlı kırıyor. Kutu hızlı kırıyor. Bayağı abi bayağı iyi. Şunu bir alamadım. Heh, aldım. Aldım aldım. Bo'yu aldım. Bo kaçamaz. O, o. Gel Bo, gel Bo. Gel. Aldım evet. Ultimiz de açıldı. Yavaşlatıyor ultisinde. Ultisi de güzelmiş gayet. Bayağı iyi. Ben sevdim evet, güzel. O sıkıştım. Abi burada öleceğim. Yok ölmedim, bir dakika. Şuradan şöyle aldım. Direkt aldım anne. O ikinci oldum neyse. Evet arkadaşlar bu videoluk bu kadardı. Bu video arkadaşlar yani emsal aldık arkadaşlar. Bayağı iyi arkadaşlar. Evet görüşürüz. Sizi seviyorum. Bay bay.